Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar emoji pack'i tanıtacağım arkadaşlar. Bu şu anda Discord'da altyapılar kısmında mevcut. Arkadaşlar bu yani nasıl diyeyim, nasıl diyeceğimi bilemedim. Bildiğin emoji pack arkadaşlar. SAAS, nasılsın, günaydın, iyi akşamlar falan her şey var. Arkadaşlar videoyu hızlı fazla tutmayacağım. Ben de Discord sunucumda bunu kullanıyorum. Şöyle görebilirsiniz. Bu var. Bu var yani bu ilk onlar falan. Şöyle şu var. Karışık gidiyorum. Bu var mesela. Burada benim dosyam var. Bunu açamıyoruz tabii ki de. Mesela bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar herkesin aradığı kalp emojileri var mesela böyle. Ne bileyim şimdi bir tane daha vardı, bulabilirsem bulurum. Ya sunucumda göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi developer simgesi var. Bu kalp var. Normal bu kalp var. Bu var. Göz kırpıyor. Artı bir emojisi var. İyiyim Netflix nasılsın? Discord partner emojisi, şeytan panda emojisi, günaydın ne diyorsun ne emojisi, Twitch, Seas, Atatürk, ağlayan panda, AFK, Aga Bey, anam var mı anan? Meyve suyu içen panda, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş geldik, gülen anime, kalp, ha ne kadar komik, reis yürü git yeter. Bir de okey emojisi var arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de daha içerisinde var. Fakat ben sunucuyu almak istemedim. Yani beğendiklerimi aldım arkadaşlar. Bu altyapıya nasıl ulaşabilirsiniz? Arkadaşlar abone rol şartları ben zaten belirttim. Son videoyu yani bu videoya like atıp abone rol alma kanalına atıyorsunuz. Ardından da abone yetkiliyi etiketliyorsunuz. Kanalın linki aşağıda var zaten, şu anda videoyu izlediğiniz kanal. Arkadaşlar onun tam ekran SS'ini alıp bu abone rol alma kısmına gönderiyorsunuz. Ve abone şöyle abone yetkiliye işaretliyorsunuz arkadaşlar. Zaten tek abone yetkili ben varım. Arkadaşlar yakın zamanda bir çekiliş olacak, ya pazartesi ya da salı günü arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar çekiliş Minecraft Premium çekiliş olacak. Yaklaşık 5 ya da 4 adet random gelecek. Ve hepsini sıfır ve sorunsuz oluyor arkadaşlar. Bilgilerinize görüşürüz.